Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya aittir. Salatu selam ise Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun ehli beytine, el ve eshabına olsun. Melik, Hak, Mübin Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Hakem, adil ve metin olan Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Bizim ve eski atalarımızın Rabbidir. Senden başka ilah yoktur. Sen arınıksın. Ben zalimlerden oldum. Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Yönetim O'nundur. Övgüler O'nun içindir. Diriltir ve öldürür. O diridir ve ebediyen ölmez. Hayır O'nun kontrolündedir. Dönüş O'nadır ve O her şeye gücü yetendir. Ve O'nunla yardım isteriz. İyilik yapmaya, kötülükten kaçmaya güç ve kuvvet sadece yüce ve her şeyi bilen Allah'tandır. Nimetlere şükür olarak ondan başka ilah yoktur. Rabliğinin ikrarı olarak ondan başka ilah yoktur. Yüceliğini arındırmak için Allah noksanlıklardan arınıktır, münezzehtir, uzaktır. Ey Allah'ım, Ya Rabbi, Cebrail aleyhisselamın kanadında yazılı ismin hürmetine, Mikail aleyhisselamın kanadı üzerinde yazılı ismin hürmetine, İsrafil aleyhisselamın alnında yazılı isminin hürmetine, Azrail aleyhisselamın avucunda yazılı ismin hürmetine ve senin verdiğin Münker ve Nekir ismi hürmetine ve kullarının sendeki sırları hürmetine, İslam'ı kendisiyle tamamladığın ismin hürmetine ve Adem aleyhisselamın senden öğrenip cennetten indirildiği zaman kendisiyle sana seslendiği ve senin de kabul ettiğin ismin hürmetine, Şit aleyhisselamın sana seslendiği ismin hürmetine, arş-ı alayı taşıyan melekleri kendisiyle güçlendirdiğin ismin hürmetine, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve Kur'an-ı Kerim'de yazılı ismin hürmetine, kullarına rahmetini sonsuza kadar ulaştırdığın ismin hürmetine, Sözlerin tamamı hürmetine. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığında hangi isminle sana seslendi de ateş soğuk ve selamet olduysa işte o ismin hürmetine. İsmail Aleyhisselam kesilirken hangi isminle seslendi de onu kesilmekten kurtardıysan işte o ismin hürmetine. İshak Aleyhisselam hangi isminle sana yalvardı da sen onun ihtiyaçlarını karşıladıysan işte o ismin hürmetine. Hud aleyhisselam hangi isminle sana seslendiyse işte o ismin hürmetine. Yakup aleyhisselam sana hangi isminle dua etti de sen onun gözlerini ve çocuklarını ona geri verdiysen işte o ismin hürmetine. Davud aleyhisselam hangi isminle sana seslendi de sen onu yeryüzüne halife yaptıysan ve demiri onun elinde yumuşattıysan işte o ismin hürmetine. Süleyman aleyhisselam hangi isminle sana dua etti de sen onu yeryüzüne kral yaptıysan işte o ismin hürmetine. Eyüp aleyhisselam hangi isminle sana seslendi de sen onu içinde bulunduğu sıkıntılardan kurtardıysan işte o ismin hürmetine. Meryem oğlu İsa aleyhisselam hangi isminle sana seslenip de onunla ölüyü dirilttiysen işte o ismin hürmetine. Musa aleyhisselam hangi isminle sana seslendi de sen ona Tur-i Sina'da hitap ettiysen işte o ismin hürmetine. Firavun'un karısı Asiye aleyhisselam sana hangi isminle seslendi de sen onu cennette rızıklandırdıysan işte o ismin hürmetine. İsrailoğulları sana hangi isminle seslendiler de denizi geçirdiysen işte o ismin hürmetine. Hızır aleyhisselam hangi isminle seslendi de onu suda yürüttüysen işte o ismin hürmetine. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana mağarada hangi isminle seslendi de sen onu kurtardıysan işte o ismin hürmetine. Senden istiyorum. Hiç şüphesiz sen cömertsin, büyüksün. Bize Allah yeter. O ne güzel vekildir. İyilik yapmaya da, kötülükten kaçmaya da güç, kuvvet sadece yüce ve büyük olan Allah'tandır.
Allah Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, ailesine ve arkadaşlarına salatu selam eylesin. Güvenliklerini artırsın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Muhterem din kardeşlerim, Kenzül Arş duası İslamiyet'te önemli bir yere sahip olan sahih dualardan biridir. Bundan daha güçlü, daha büyük, daha kıymetli dualar da vardır. Bunun da kıymeti büyüktür. Bu dua Hazreti Ali radıyallahu anh tarafından düzenlendiği rivayet olunan ve Mecmuatul Ahzab kitabında yer alan bir duadır. Kenzül Arş duası çeşitli istekler için okunur veyahut da dinlenir. Hastalıklar, olumsuz düşünceler, felaketler, musibetlerden korunmak, rızık temini, kısmetin açılması gibi birçok hususta kabul olunduğu denenmiş dualardan bir duadır. Ben burada orijinal rivayet olunan rivayetlerden birinin manasını seslendirdim. Tabii ki bu duadan önce bir Fatiha suresi, 3 İhlas-ı Şerif okunur. Daha sonra Felak ve Nas sureleri okunur. Daha sonra da Ayetül Kürsi okunur. Ondan sonra Kenzül Arş duası okunur ise Allahu Teala okuyanı, evini, ailesini ve komşularını özel koruma altına alır. İnşallah önümüzdeki zamanlarda diğer rivayetleri de seslendireceğim ve bu Kenzül Arş duasından yüzlerce, binlerce daha faziletli olan ve faziletli olduğu kesin olan bir iki tane duayı da inşallah yakın zamanda seslendireceğim. Böyle kıymetli bilgilerden haberdar olmak için ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini açınız ve tanıdıklarınıza da bu duaları tavsiye ediniz. O seslendireceğim dediğim duaların Arapçalarını Tıbbı Nebevi kanalımda birçok defa seslendirdim, okudum. Oradan dinleyerek istifade edebilirsiniz. Onların isimleri Evrad-ı Bahaiye ve Evrad-ı Fethiye'dir. İnşallah önümüzdeki zamanlarda bu kanalımda ise Türkçe manasını seslendireceğim. Bazı Müslüman kardeşlerimiz değişik sebeplerden dolayı Arapça dinlemek istemiyorlar, Türkçesini dinlemek istiyorlar. Onlar için de bu kanalımda Türkçesini seslendirmeye çalışacağım. Bir başka duamızda, sohbette buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.